Hayali Bey, edip der post Mecnun'u geçirmiş dost yanından, vefa ayinini öğren gönül Leyli çobanından diyor. Bak diyor, Leyla'nın çobanından vefa neymiş, dostluk neymiş öğren. Mecnun diyor Leyla'yı uzaktan görebilmek için geldiydi de o çoban ona bir jest yaparak koyun postunu ona giydirip koyunların arasında koyun gibi görünerek hiç olmazsa bir göz Leyla'yı görmesine zemin hazırladı, hizmet etti. Dost dediğin böyle olur. <laughs> Hiç olmazsa yani bir koyun kesiliyor, yüzülüyor, postu çıkarılıyor ve o zavallı Mecnun'un sırtına giydiriliyor ki koyunların arasında belli olmasa kamuflaj, ciddi bir kamuflaj. İşte bu gazelindeki yeri gelmişken çok yakışıklı iki beyit. Devrin İran şahı Tahmasp'ı şaşırtmış, yani aklını başından almış. Diyor ki, acep mi cismi Mecnun merkadinde taze can bulsa, Segi Leyli gelip bir gün yalarsa üstühanından. Leyla'nın köyünden boşanan sahipsiz bir köpek dolaşırken Mecnun'un kabrini eşelese ve kemiğini bulup yalasa, Mecnun kabrinde dirilir. Bunda şaşacak bir şey yok da ben şaşana şaşarım. <laughs> Dediler ki hazan eyyamı geldi vakti işrettir, baharından ne buldum ki bulamanın hazanından. Şah Tahmasp'ı çıldırtan ikinci beyitte o. Bana dediler ki bugünlerde olduğu gibi sonbahar geldi, sarı yapraklar var, artık kıra çıkalım, sohbet edelim, gezelim dediler. Arkadaşlar kapıyı çaldılar da beni ayartmak istediler. Ben onlara cevap verdim. Dedim ki baharından ne buldum ki hazanından ne umayım bu dünyanın. Yani ben gençliğimde, gençlik varken yahut hava açıkken, her şey yolundayken yüzüm gülmemiş. Şimdi hazan vaktinde yani geçti o diyor, geçti. O bizden geçti diyor. <laughs> Efendim ve Nabi Üstadımıza müracaat edelim. Münafık dostlardan aşikare düşmanan yeydir. Nabi Üstad ağdalı ve zor anlaşılır şekilde söyler. Üslubu öyledir ya. Münafık dostlardan aşikare düşmanan yeydir. Hariri sarfı hoştur bu dükkanın germi suudundan. Diyor ki iki yüzlü dostlara göre mert düşman çok daha evladır. Dostun iki yüzlüsü seni olmadık bir yerde yarı yolda bırakır, satar. Yani güvenirsin, sırtını dönersin, ne olacağı belli olmaz. Hançer saplar adam. Ama düşman öyle değil, karşındadır. Açık açık sana hücum eder. Müdafaa edersin, edemezsin. Olmazsa Allah'ın dilediği olur. Hiç olmazsa ama münafık dostlar tehlikelidir. Fakat bu herkesin bildiği bu nükteyi söylüyor da ne alaka diyorsunuz ikinci mısrada? Hariri sarfı hoştur bu dükkanın germi suudundan. Bu dükkan, bu dünya, bu alemde malı, serveti biriktirmekten rahat rahat sarf etmek hoştur. Biriktirirsen düşman olur, dağıtırsan dost olur diyor. Yani insan hem beden hem ruh, ikisinin bileşimine diyorlar insan.
Beden almakla doyar, ruh vermekle doyar. Eğer sen ruhu da almakla doyurmaya kalkarsan o şey senin için zehir olur, dost zannettiğin düşman olur. Görüntü itibariyle kazandı, başardı, götürdü, yükseldi falan ama aslında kaybediyor. Zira hardware'i habire parlatıyorsunuz, içeriye giren virüsten habersizsiniz. Sivilceyi tamir ediyorsunuz, Allah muhafaza buyursun, ölümcül hastalık girmiş. Kanser girmiş bünyeye, bundan habersizsin. Sen sivilceyi pansuman yapıyorsun, <laughs> parlatı, makyaj yapıyorsun gibi olur yani. Efendim, dost ile düşmanı kendi medeniyetimizin penceresinden görüp algılamak lazım. Bize elzem olan, kaçınılmaz olan o. Dost odur ki Allah'ı ve ölümü hatırlatır. Düşman odur ki unutturur. Yakınınızda olsa, kardeşinizde olsa, her zaman görüştüğünüz arkadaşınız da olsa eğer unutturuyorsa size hakiki dostu dost değildir. Çünkü kuyunuzu kazıyor, sizi mahvediyor, en azından gaflette bırakıyor, uyandırmıyor. Cebine giren akrebi sana söylemiyor. Nasıl dostluk bu? Böyle dostluk mu olur? Dost dediğin kırılması bahasına bak orada akrep var, sokacak seni kardeşim dersin, haber verirsin. Allah'ı ve ölümü hatırlatan dost, unutturan düşmandır. Ben gelmedim davi için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim, diyordu Hazreti Yunus Emre. Dostun evi yani Allah'ın evi gönüllerdir. O halde ne yapılır? Gönüller yapmaya geldim. Yani dostu tanıyınca yapılması gereken de kendiliğinden ortaya çıkar. Onun evini tamir edersiniz. Gönüller dost evidir. Oraya iyi davranırsınız. Gönülleri tamir edersiniz. Dil şikenlik yapma der. Ya. Gönül yıkıcı olma çünkü dost evidir. Dostun evini yıkarak dosta dostluk olmaz. Yani dostluğa sığmaz. Efendim, Nevresi kadim yani Osman Nevres. Hani o senden bilirim yok bana bir fayda. Onu söyleyen adam. Mizana vur, görüştüğün ihvanı iptida, rehber zanneylediğin rehzen olmasın. <laughs> Görüştüğün, merhaba dediğin insanları önce bir teraziye koy bakalım diyor. Bana yol gösterecek zannettiğin adam yol kesici olmasın. Dikkat et diyor. Mümkün çünkü. Mümkün çünkü. Hatırıma gelmedi. Baki merhumun esaslı bir beytinde de şöyle söyler. Şey olarak, mana olarak arz edeyim. Diyor ki düşman belli düşmandır. Yani onu tanırsın ama müşkil budur ki sureti haktan zuhur ede diye bitiriyor. İlk mısrayı hatırlayamadım ben. Müşkil budur ki sureti haktan zuhur ede. Dost görünür, sureti hak gösterir. Dışı başka, içi başka. Karpuz gibi dışı yeşil, içi kırmızı. <laughs> Tehlikeli olan odur diyor. Düşman hemişe rakibi düşmandır veli. Müşkil budur ki sureti haktan zuhur ede. Tabii dostluk, yar, ağyar mefhumları söz konusu olduğunda Yavuz Sultan Selim merhumu hatırlamamak haksızlık olur. O çok meşhur.
Kıtası değil mi? Yukarıdan aşağıda okuyorsunuz, soldan sağa da okuyorsunuz. Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın? Belki ol ağyar olur. Sadıkane belki ol alemde bir didar olur. Yar olur, ağyar olur, didar olur, serdar olur. Pes yani. Pes yani. Her mısra kendi içinde farazi olarak dörde bölünmüş ve bu dört bölümleri yukarıdan aşağıda Matrix yani. Muazzam. Hem manayı koruyorsunuz, hem estetiği koruyorsunuz, vezni koruyorsunuz. Pes yani. Hakikaten dahi yani. Yapılır iş değil. Sanma şahım, herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi gerçek dost olacak zannetme. Sadıkane belki ol alemde bir yar olur. Bak dost zannedersin de gayrı olabilir. Herkesi sen dost mu sandın belki ol ağyar olur. Sadıkane belki ol alemde bir didar olur. Yar olur, ağyar olur, didar olur, serdar. Sen bak yani. Sen bak mizana vur görüştüğün ihvanı iptida. Rehber tasavvur eylediğin rehzen olmasın. Dostu anladık da peki düşman kim? <laughs> Düşmanı da aynı şairlerimiz. Mesela Tahirül Mevlevi. Şöyle veya İbrahim Hanif birbirine benzer beyitleri vardır. Diyorlar ki bana hiç nefsi emmarem gibi sui karin olmaz. Bana hiç nefsi emmarem gibi sui karin olmaz. Bu düz haneginin kimse şerrinden emin olmaz. Bana diyor nefsim gibi bir düşman yok diyor. En ağır, en kötü, en tehlikeli düşman o. Neresi tehlikeli bunun? Bir defa kendi zararını istiyor. Bütün yaratılmışlar kendi menfaatine çalışır. Sadece nefis kendi zararına çalışır. Allah'a düşmandır. Allah'a rekabet eder. Geçiniz rekabeti, üstün olma iddiası vardır üstelik. Kendi sözü geçsin, kendisi ilah olsun ister. Bu düzdihanegi dediği de şu, hırsız demek düz. Hırsız tamam da evin içindeki hırsız. Bu düzdihaneginin kimse şerrinden emin olmaz. Hırsız dışarıda olsa alarm takarsın, bir tüfek temin edersin, bir şey yaparsın. Bekçi vardır, köpek vardır, korunabilirsin bir şey. Ama içerideki hırsıza kilit kar etmez, hiçbir tedbir kar etmez. Bu içerideki hırsızın şerrinden kimse emin olmaz diyor. İşte bize verilen, gösterilen husus şu. Kendin varken dışarıda düşman arama, kendinden sakın ve şöyle dua et. Ya Rabbi beni benim şerrimden koru. <laughs> Beni benden koru. Ben bana zarar vermeyeyim. Sen beni muhafaza et. El verir ki ben kendime kötülük etmeyeyim. Kendime zarar vermeyeyim. Kusurlarımı görmekten mahrum kalmayayım. Başkalarının değil kendimin kusurlarıyla meşgul olmak katına yükselebileyim diye dua etmek, istemek lazım. Zaten kendi iç düşmanını yani kendisini tanıyan hakiki dostu da tanımış olur ve kavuşmuş olur. Sevgili seyirciler, haftaya tekrar aynı programda sizlerle yine birlikte olabilmek ümidiyle.
Hiçbir insan anne babasını ve doğduğu muhiti kendisi seçemez. Fakat kimlerle dost olacağını seçmek insanın elindedir ve bu tercihlerinden dolayı da mesuldür.
Zira insan dostlarının hal ve ahlakından hisseler alır, şahsiyet ve karakterini bu tesirlerle inşa eder. Ekseriyetle doğru yola da, yanlış yola da dostlarının telkinleriyle yönelir. Dolayısıyla ahlaki zaaflara müptela kimselerle ülfet edip onlarla dostluk kurmak, manevi hayata zehir saçmaktan farksızdır. Cafer-i Sadık Hazretleri de bu hakikate dikkat çekerek, maneviyat ve ahlak itibariyle çeşitli zaafları bulunan kimselerden, onları ikaz ve tebliğ dışında uzak durmayı telkin etmektedir. Zira ünsiyet edilen kimseler arasında kolayca yayılabilen kötü huylar ve nefsani zaaflar kişiyi iman zaafına kadar sürükleyebilmektedir. Bunların en tehlikelisi ise yalan illetidir. Nitekim bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur: Sıdk, doğruluk, insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi doğru söylemeye devam ettikçe sonunda sıddıklardan olur. Yalan kişiyi fücura, günah ve ahlaksızlığa, fücur da cehenneme götürür. Kişi yalan söylemeye devam ettikçe sonunda Allah indinde yalancılardan yazılır. Buhari, Edeb 69. Sıdk, doğruluk o kadar mühimdir ki ayet-i kerimede hesap gününden bahsedilirken bu sadıklara sadakatlerinin fayda vereceği gündür buyurulmaktadır. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri Ruhul Beyan'da zikredilen şu hadiseyi sohbetlerinde zaman zaman naklederlerdi. Kıyamet gününde bir kul getirilir ve hesaba çekilir. İyilik ve kötülükleri müsavi, eşit gelir. Hasımlarını razı edecek bir haseneye ihtiyaç duyar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak, "Ey kulum, bir haseneye ihtiyacın kaldı. Onu bulursan seni cennete koyarım. Git bak, insanlardan iste, belki biri sana bir hasene bağışlar," buyurur. O kul gelir, durumunu anlatarak babasından, annesinden ve arkadaşlarından bir hasene ister. Her birine ihtiyacını arz eder. Hepsi de, "Bugün ben de o bir haseneye çok muhtacım," diyerek müsbet cevap vermez. Kul mahzun bir şekilde geri döner. Cenab-ı Hak ona, "Ne getirdin?" diye sorar. O da büyük bir hüzün içerisinde, "Ya Rabbi, hiç kimse bana bir hasene vermedi," der. Allah Teala bunun üzerine, "Kulum, senin dünyada benim için edindiğin bir dostun yok muydu?" buyurur. Bunun üzerine kul bir dostunu hatırlar ve falanca benim dostumdu der. Hak Teala o kimseyi dostuna ulaştırır. O da kendisine ihtiyacını arz eder. Dostu, Allah için olan muhabbetleri hatırına dostunun ihtiyacı olan bir haseneyi ona bağışlar. Kul çok sevinir, geri döner ve olanları Rabbine haber verir. Allah Teala da şöyle buyurur: Dostunun sana bağışladığı o bir haseneyi kabul ettim. Onun hakkından da hiçbir şey eksiltmedim. Seni de onu da affettim.